Gelecek elektrikli diyorum. Bunu da tercih etmiş biri olarak size diyorum ki sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlıklı, mutluluk dolu, afiyet dolu güzel günler dileyerek bu videoya başlamak istiyorum. Elektrikli araç kullanımına geçen, içten yanmalı kullanmaya alışmış, yıllardır benzinli ya da dizel motorlar kullanan kullanıcılara farklılıklarından bahsetmeye çalışacağım bu videoda. Şöyle ki Tesla özelinde marşa dahi basmıyorsunuz. Yani sabah araç soğuk, marşa basayım, çalışacak, çalışmayacak, uzun marş basayım, soğuktan etkilenir, sıcaktan etkilenir ya da ne bileyim marş durumu gibi bir durum, özetle söylemem gerekirse marşa basmak gibi bir durum söz konusu değil Tesla özelinde. Elektrikli araçların genelinde marşa basmak diye bir durum zaten yok. Bunda kontak yok. Ben orada cümleyi yanlış kurmuş olabilirim. Hepinizin affına sığınıyorum. Bunda kontak çevirmek ya da düğmeye basıp start etmek gibi bir durum yok Tesla özelinde. Ancak elektrikli araçlarda şöyle bir durum söz konusu. Başlangıç ya da start etme ya da aracı çalıştırma, marşa basma, sadece düğmeye basarak start verebiliyorsunuz. Aktif hale gelmiş oluyor aracınız ya da marşa basmak ya da marş dinamosunun motoru döndürmesi, bir başlangıç sesi, başlangıç gürültüsü gibi bir durumda elektrikli araçlar özelinde yok. Tesla'larda artı olarak kontak olayı da yok. Yani kartınızı konsola bırakarak ya da cep telefonunuza tanımladığınız, tanımlı olan cep telefonunda aracınız sizi geldiğinizde tanıyor, cep telefonuyla bağlantı kuruyor ve araca direkt bin, frene bas, başlangıç ver ve yürü şeklinde araç aktif hale gelmiş oluyor. Açıkçası çok da pratik oluyor. Doğruya doğru alıştığınızda vazgeçemeyeceğiniz güzel bir olay bence. Dahası elektrikli otomobillerde kullanım kolaylıklarından bir tanesi de şu. Artık benzinliklere girmiyorsunuz. Evet, bu zaten en temel şeylerden biri. Buna gülebilirsiniz ama evet, artık benzinliklere girme ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Fakat aracınızın şarj politikasını oluşturmanız gerekiyor kafanızda. Şöyle ki artık önceki kadar seyrek ya da az şarj istasyonları yok etrafta. Etrafınıza baktığınızda onlarca şarj istasyonunun kurulduğunu, adım başı her yerde şarj istasyonlarının üçer dörder farklı farklı markalarda Ve üçünün dördünün bir arada olduğu otoparkları görmeye başlıyorsunuz ve bu sizi biraz mutlu etmeye başlıyor. Korkunuzu, anksiyetenizi azaltan durumlar oluyor bence. Takıntı haline gelmiyorsunuz. Aracın şarjı biterse ne yaparım korkusu artık yaşamamaya ve elektrikli araç konforunu yaşamaya başlıyorsunuz özetle. Dahası elektrikli otomobillerde kesinlikle titreşim, yani motordan gelen bir titreşim olayı kesinlikle yok. Bu titreşimin olmayışı sürüş konforunuzdan ziyade uzun yolda yolculuk konforunuzu maksimize eden bir durum. Yani yolda kafanızı uyuşturan bir uğultu, bir titreşim, böyle bir durum söz konusu değil. Araç son derece sessiz, gayet stabil ve yolda gaz pedalının altında her an sizin isteğinizle size hizmet edecek olan bir güce hükmediyorsunuz elektrikli araçlarda. Şöyle bir durum daha var. Normal otomobillerden bahsedersek, içten yanmalı otomobillerden, bunların otomatik vites olanları da olabilir, manuel vites olanları da olabilir, fark etmez. Hangisi olursa olsun bu aracınız özelinde gaz pedalına dokunduğunuzda tepki süresi gibi bir süre söz konusu. Yani gaza bastınız, içten yanmalı motorun yakıt debisi arttırıldı, devir sayısı arttırıldı, kavramaya aktarıldı, şanzımandan geçti, tekrar aktarma organları ve lastikleri aksediyor. Burada öyle değil. Burada resmen bir ya da iki aktarım, en fazla bir, hadi iki aktarım olsun, bir küçük bir vites dişli kutusu söz konusu elektrikli motorun ağzında. Bir o, bir de akslar şeklinde değerlendirebilirsiniz. Evet, bu şekilde basit bir aktarma ile aracınızdaki tepki süresi oldukça kısaldığını fark ediyorsunuz. Tamam, bunlar saniyelerle değil, belki milisaniyelerle ölçülen şeyler olabilir. Ama bunu illaki ilk kullandığınızda, içten yanmalıdan geçtiğinizde kesinlikle çok hızlı tepki verdiğini, o tepki süresinin çok minimum düzeylere indiğini fark edeceksiniz. Bu da elektrikli araç kullanmaktaki bir diğer farklılık. Motor gürültüsünün artması yine yolculuk konforunuzu olumsuz yönde etkileyen bir diğer unsur. Fakat elektrik motorlarında bu durum söz konusu değil. Tamamen sessiz, stabil, sadece önceki içten yanmalı motorlu otomobillerdeki yol sesi olayı sadece mevcut. Gene her otomobilde olduğu gibi onun dışında herhangi bir gürültüyle, egzoz sesiyle ya da motor gürültüsüyle, devrin artmasıyla duyulan içeriye motor mırıltısıyla kesinlikle yüzleşmiyorsunuz. Tamamen sessiz, tamamen konfor odaklı diyebilirim.
İçten yanmalı otomobillerde deponuzun benzin lambasının yanıp yanmadığını çok sık kontrol etmezsiniz. İşin Türkçesi bu. Elektrikli otomobiller özelinde bu şarj durumunu çok fazla kontrol etme ihtiyacınız bazen size rahatsızlık verebiliyor. Bu elektrikli otomobile geçenlerde farklı hissettirecek bir diğer durum. Yani şarjım yeter mi, yetmez mi? Ben şuraya girip bir şarj edeyim en iyisi, vaktim var. Ya da vaktim az, şuraya yetişir mi aracım gibi bazı durumlarla karşılaşabiliyorsunuz elektrikli otomobiller özelinde. Tesla yazılımındaysa şöyle bir farklılık söz konusu. Bütün şarj istasyonlarını işaretleyip evet ben şu şarj istasyonuna kadar gidebilirim şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yoldaki kullanım kişiliğiniz agresif, hızlı ya da yavaş kullanım durumuna göre de navigasyon sizin şarjınızın yetip yetmeyeceğini konusunda sizleri uyarıyor arkadaşlar. Bunu da Tesla üzerinde belirtmeden edemeyeceğim. Başka bir konu daha, gene bir farklılık olarak değerlendireceksek eğer, başka bir farklılık da şu: güç konusunda kaygı yaşamıyorsunuz. Tork değerleri klasik içten yanmalı, atmosferik ya da turbo motorlu. Tork kaygısına dair bir kaygınız olmuyor. Araç kendini öne doğru atarak hızlanma konusundaki bonkörlüğünü size son derece sürüş zevki olarak, bir geri dönüş olarak resmen veriyor. Siz de sürüş zevki olarak gerçekten doyuma ulaşıyorsunuz bir kullanıcı olarak. İşin doğrusu aracın bu tork değerleri bazen içerideki taşıdığınız yolcuları rahatsızlık verebiliyor. Bu eksi taraf olarak değerlendirilebilir bence. Hızlanma karakteri bu araçtan çok farklılık gözetiyor. Dolayısıyla buna uyum sağlamanız belli bir sürenizi alacaktır diye düşünüyorum. Fakat bu belli bir keyfi verirken belli güvenlik açıklarını da ortaya çıkartabiliyor. Aşırı ani hızlanmalar ilk kullanım dönemlerinde güvenlik açığı oluşturabilir. Allah korusun, dikkat etmek gerekiyor bence. Bir diğer farklılığa daha gelelim. Elektrikli araçlar biliyorsunuz lastiklerin gazdan ayağınızı çekmenizle birlikte klasik araçlardaki gibi fren yapmıyorsunuz elektrikli araçlarda. Ayağınızı gazdan çektiğinizde otomatik olarak araç lastiklerin dinamoya dönüşmesiyle rejenerasyon enerjisi dediğimiz enerjiyi oluşturmak için, üretmek için aracı yavaşlatıyor. Ve fren kullanma alışkanlığınız neredeyse tamamen ölüyor. Evet, fren kullanmıyorsunuz. Kesinlikle fren kullanmadan otomobil sürmeye başlıyorsunuz. Bu da bir diğer açığı ortaya çıkarıyor bana göre. Frenlerinizin balata ayaklarında disklere temas eden yüzeylerinde barlanmalara, kirliliklere ve bu pisliklerin frenin acil durumlardaki hazır halde bulunmasına olumsuz yönde etkiliyor. Yani fren mesafenizi arttıran bir unsur olabilir bu eğer frenleri temizlemezseniz. Bununla alakalı bir videoda hazırladım zaten.
Şöyle söyleyeyim. Ayağınızı gazdan çektiniz, araç yavaşlıyor, frene dokunma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Disk yüzeyine bir temizlemek için bir sürtünme oluşmadığı için disk yüzeyinde bir kirlilik oluşturuyor. Bu kirlilik sürtünme olayını azaltıyor. Diskte sürtünmenin azalması demek fren kalitesinin, fren mesafesinin uzaması, frenleme kalitesinin ise bozulması anlamına geliyor. Aynı şekilde fren balatalarının iç yüzeylerinde de bu barlanma ve kirlilik sizde sürtünme karakterini, sürtünme özelliğini, yani zaten fren disklerinin ve biliyorsunuz fren balatalarının en büyük özelliği sürtünme karakterinin maksimum olmasıdır. Bu sürtünme karakterinin azalmış olması fren mesafenizi arttırıp güvenlik açığı oluşturabilir. Farklılık olarak düşündüğümüz bu fren yapmama durumu size dezavantaj olarak ilk ani frenlemenizde fren mesafesinin uzaması olarak size dönmesin. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz frene dokunduğunuzda araç hayır ben senin zannettiğinden daha uzun mesafede duracağım diyebilir size. Bu da sizin canınızı sıkabilir. Size istenmeyen bir durumla sizi karşılaştırabilir, Allah korusun. Onun için kesinlikle ama kesinlikle fren temizliği dediğimiz temizliği yapmamız şart. Bir benzetmedir belki ama dikiş makinesi kullanır gibi gaz ver çek ayağını, gaz ver çek ayağını bu şekilde kullanıyorsunuz tek pedalla. Zaten vites geçişi, vites değiştirme gibi bir durum da söz konusu değil. Onu da özellikle vurgulayayım. Sadece ileri gitmek ve geri gitmek gibi bir iki yönlü bir vites diyelim söz konusu. Onun haricinde birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe gibi bir dişli sıralaması, işte 5-6 kademe, 7 kademe, 8 kademe bir sıralama yok. AVM otoparklarında, kapalı otoparklarında bilhassa günün işlek saatlerinde denk gelirseniz egzoz kokusundan aracınıza giderken inanılmaz bir <clears throat> genzinizde yanma hissediyorsunuz. Bu karbon monoksiti resmen soluyorsunuz mecburen. Egzoz gürültüsü yok. İşte egzoz arızalandı, delindi, değiştirilecek vesaire gibi bir durumda yok. Rutin bakım, işte yağ değişimi, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Balata değiştirmek, belli rutinlerde balata değiştirme rutinleri çok uzun vadede. Elektrikli araçlar özelinde bu süre, bu kilometre ve süre gerçekten çok uzun. Uzun süre hiçbir şekilde araçta balata değişikliği yapmaksızın aracı rahatlıkla kullanabileceksiniz. Bunların her biri bir artı. Ama içten yanmalı motorlu otomobillerde siz yağ bakımı, buji bakımı, İşte egzoz bakımı, kayışlarının bakımı, ne bileyim ekstra çıkabilecek durum çok karmaşık. Bu kombine sistemin her birinin eş zamanlı olarak görev yapması gerekiyor ki bir arıza durumu ortaya çıkmasın. Bir tanesinin sekteye uğraması demek, bu karmaşık sistemde bir tanesinin sekteye uğraması demek, bir sensörün uyarı vererek motor arızası vermesi anlamına geliyor. Bu son derece karmaşık sistemden kurtulmuş oluyorsunuz elektrikli araca geçerek. Gidiş geliş bir yolda sollamaya çıktığınızda bu tork ve yüksek beygir güçleri sizi öndeki sollamaya çıktığınız aracın önüne aniden atıyor. Bu sayede bu da güvenli bir sürüş oluşturduğu kanaatindeyim ben. Rampa çıkacaksınız. Ben burada hızımı alayım, hızım kesilmesin, araç vitesten düşmesin gibi bir kaygı yaşamıyorsunuz elektrikli otomobillerde. Önde bagaj varsa bir tık daha rahat ediyorsunuz otomobilde. Yani geniş hacim <clears throat> sağlamış oluyor kullanıcısına. <clears throat> Bir artıdan daha bahsedelim. Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz onların kalbi altlarında, yani pillerinde. Pilleri alt ayağınızın altında uzunlamasına şeklinde dört lastiğin arasında ortalanmış vaziyette duruyor. Ve oldukça ağır pilleri var. Yani ağır şöyle ki yani 500 kilo ve üzerinde ağırlıklarda olabiliyor otomobillerin pilleri. Bu şu anlama geliyor. Sizin ağırlık merkezinizi o kadar aşağı doğru çekiyor ki bu durum. Ağırlık merkezi oldukça aşağıda. Bu sayede yol tutuşunuz da inanılmaz artıyor. İçten yanmalı herhangi bir otomobille yola çıktığınızda yakıt kaygısı, menzil kaygısı yaşamıyorsunuz. Yakıt alabileceğiniz o kadar yaygın bir ağ var ki farklı isimlerde, farklı firmalar, farklı şirketler, benzin istasyonları o kadar fazla ki hiçbir kaygı yaşamıyorsunuz. Tek yaşadığınız kaygı durumu oluyor. Ben hep işte A firmasından alırım, işte atıyorum Opet, Petrol Ofisi, Shell, BP ne varsa artık. Ben hep sabit bir tanesinden alırım gibi bir takıntı olabiliyor onda da. Tabii o da motor sağlığı açısından içten yanmalı bir kullanıcının düşünmesi gereken bir detay zaten bence. Dediğim gibi yeni yeni şarj ağının artmasıyla birlikte elektrikli otomobillerde de bu konfor üst düzeye çıkmaya başladı arkadaşlar. Ama şöyle bir detay var. Genelde bakıyoruz bir buzdolabı kadar bir cihaz, bu şarj istasyonlarından bahsediyorum. Ama üstü açık, işte güneşin altında ya da yağmurun altında iki tane kablosu var.
Ve şarj edecek müşterisini bekliyor. Ya bu üzeri kapatılarak, gölgelik yapılarak, ekranın da rahat okutulmasını sağlayarak bir konfor, artık bir sonraki aşamada bu konforu biz tüketiciler bekliyoruz. Beklemeye de bence hakkımız var. Elektrikli araç kullanıcıları bu konuda ne düşünüyor bilmiyorum. Yorumlarda yer verirseniz sevinirim. Bu arada video arasında söyleyeyim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir arkadaşınızla da bu videoyu paylaşmayı ihmal etmezseniz çok memnun olurum. Elektrikli otomobillerde 0-100 hızlanmaları kullanım konforu açısından zaten çok büyük bir artı. Bu her yerde zaten konuşulan, söylenen bir durum. Sürekli olarak elektrikli otomobilleri kullandığınız şekilde aynı agresiflikte içten yanmalı otomobilleri kullanırsanız yakıt masraflarınız inanılmaz artar. Bunu da zaten kullanıcılar takdir edecektir bu söylediğim cümlede ne demek istediğimi çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Buraya kadar saydığımız artı eksi durumlarda servis ağı ne alemde? Arkadaşlar servis ağı gerekmiyor. Şimdi en son Bakırköy Tesla servisine gittiğimde cep telefonunuzdan servis talebi açtığınızda mobil hizmetin ayağınıza kadar geleceği söyleniyor. Mobil hizmet ve servisin ayağınıza kadar geleceği söyleniyor. Elektrikli bir otomobil, servis ağı yok. Zaten servise ihtiyacı yok. Bakın gerçekten söylüyorum. Elektrikli otomobillerin servis gibi bir ihtiyacı yok arkadaşlar. Doğru bilinen yanlışları düzeltelim önce. Diyorum ki rutin bakım, rutin bakım diye bir olay yok. Yani belli bir dönem sonra filtre değiştirmeniz gerekiyor ki bunu online sipariş edip kendinizin değiştirme şansınız da var. Öyle bir durum. Ha, lastikleri çaprazlama değiştirme o zaten bambaşka bir durum. Yani rot balans ayarları, lastik değişimleri, bunun gibi bakım dediğimiz silecek lastiklerinin değişimi, silecek suyunun doldurulması gibi bakımları da bakımdan hani saymayıp kendimiz yapmak durumundayız. Lastikçiye giderek servis almak durumundayız. Bu da her araçta olduğu gibi bizim tek dikkat etmemiz gereken nokta alttan lift vurulurken lastik değişimlerinde plastik takozları kullanmak. Olay bu. Yani pile herhangi bir yük bindirmememiz gerekiyor. Tek yapmamız gereken nokta bu. Bunun dışında lastikçideki bakımlarda rot balans ayarları da, rot balans hizmetleri de aynı içten yanmalı otomobiller gibi aynısı. Bir farklılık söz konusu değil. Herkes şunu söylüyor. Nerede şarj ediyorsun? Nasıl şarj edebiliyorsun? Şimdi benim de verdiğim cevap şu genelde arkadaşlar. Var. Evinizde benzin pompası var mı? Hayır. Ama evimizde bir elektrik prizi var.
Yani aslında bu mantıkla bakarsanız olaya, elektrik ağının her yerde olduğunu düşünürseniz koskoca bir istasyon kurmadan sadece elektrik hattından bir kablo alarak şarj istasyonlarının yol kenarlarına basit şekilde kurulabilmesi de mümkün. Şehir içinde kaldırım kenarlarına, ki Avrupa'da çok gördüm, inanılmaz şekilde kaldırımların her birinde birer tane priz, AC priz ve otomobillerini park etmiş insanlar AC istasyonlara bağlamışlar ve o bölgenin belediyesine bağlı olarak o AC şarj istasyonları getiri de sağlıyor. Hem elektrikli araç şarj ediyorlar hem de katkı sağlıyorlar belediye adına. Avrupa'daki park kültürü de birazcık daha farklı. Kaldırımlara küçük cepler yapılmış arkadaşlar. Yani o küçük ceplere AC istasyonlar konulmuş ama rastgele yapmamışlar. Küçük cepler koymuşlar. Tıpkı bizim şehir içi otobüslerinin kullandığı durakların cepleri gibi düşünün. Öyle cepler kurmuşlar kaldırımlara. O ceplere otomobiller park etmiş. Çünkü uzun sürede park edeceği için yolu da daraltmama adına bunu planlamışlar. Araçları oraya park etmişler ve gayet güzel şekilde işte 5 saat, 6 saat, 7 saat AC'ye takılı vaziyette araçlarının bataryalarını dolduruyor insanlar. Bu da tabii ki zamanla bizim ülkemizde de oluştuğunda bu bahsettiğim, eksi yazdığım uzun yol ve şehir içindeki şarj kaygılarının tamamı tarih olacak. Bekleyip görelim hep birlikte. Gelecek elektrikte diyorum. Bunu da tercih etmiş biri olarak size diyorum ki gönlünüzdeki araç sizin olsun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı, bir arkadaşınızla da bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.